Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda gene motor var. Selam ver.
Tamam.
Tamam. Selamını da aldık. 5 eldir oyun çıkaramıyoruz. Çıkartamıyoruz. Hileler yüzünden. Bu hilelerden bıktık artık.
Peki.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bas ortaya sen.
Bunlar ne
Ne oldu lan? Çık çık, sataşma millete.
Yapıyorlar. Yardım et lan.
Ölme ha.
Öldüm.
Allah seni kahretmeyin. Kim sana elledi?
Amanın daha yeni.
Oğlum ben dur la. Al. <laughs>